Sen beni millete sorgulayıp sordurup sonra gelip Twitter'a şey yapıyorsun.
Ben sana insan gibi yazdım, neredesin, cevap vermeyince insanlara sordum mantıken.
Sen kimsin tam olarak? Tanımıyorum etmiyorum.
Kanka sen ne anlatıyorsun ya? Araya bir atlama amına koyayım.
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Araya atlama oğlum.
Yarram ne kankası lan, amına kodumun çocuğu, ne anlatıyorsun lan sen?
Aha, sen kimsin oğlum, küfür ediyorsun lan?
Sen kimsin yarram?
Ne oluyor size? Oğlum ne anlatıyorsunuz lan?
Sakın oğlum yapma. Sakın oğlum yapma.
Ya. Hiç şey deme, gel şu yola, vur şu yolu. Vur ya, vur, koş vur. Koş vur salağa, koş vur.
Kanka gel buraya, kaçamayacaksın.
Orospunun evladı.
Tamam, vurma. Saçların çok güzel kanka. Böyle ne bileyim her yükseldiğin adam yani ne bileyim yenebileceğin anlamına gelmiyor, anladın mı?
Bunlar nerenin Goat'ı? Arabanın arkasına Goat muat yazıyor da.
Karşına böyle bir tane duvar çıkar, yıkamazsın, yıkılırsın. O duvarda biz varız. Haberin olsun. Bir daha bana sıkmaya yeltenme. Yaşatmam seni.
Biz birkaç velet avına çıkıyoruz. Birkaç velet avına çıkıyoruz. Bunu off stream yapacağız.
Tamam kanka.
Lan!
Sıkıyorlar, yardım yardım yardım. Sıkıyorlar, yardım yardım yardım.
Nasıl sıkıyorlardı ama dikkat edin de.
Helal kural.
Gel gel.
Düştü. Diğeri... O bizim.
Oğlum biri bak.
O da gitti.
Kanka yatacaklar oğlum.
Pardon kanka, seni vurduk yanlış.
Çaktım bacılarına şakır şakır kaldılar dona kala Süleyman Çakır.